Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Wagner Rusya'da isyana kalkıştı. Amerika Birleşik Devletleri'nden ilk açıklama. Amerika Birleşik Devletleri'nden, Rus paralı asker grubu Wagner'in Rusya'da silahlı isyan kalkışmasına ilişkin açıklama yapıldı. Beyaz Saray, gelişmeleri takip ediyoruz, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden da konuya ilişkin bilgilendirildi, değerlendirmesinde bulundu. Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu'ya meydan okuyan Wagner'in kurucusu Yevgeniy Prigozhin, silahlı grubunun Ukrayna'dan sınırı geçerek Rusya topraklarına girdiğini öne sürmesinin ardından Amerika Birleşik Devletleri'nden gelişmeleri takip ediyoruz, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden da konuya ilişkin bilgilendirildi açıklaması geldi. C N N haberine göre, Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Sözcüsü Adam Hodge, konuya ilişkin açıklama yaptı. Hodge, gelişmeleri takip ediyoruz, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden da konuya ilişkin bilgilendirildi ifadelerini kullandı. Sözcü Hodge, müttefikler ve ortaklarla Rusya'daki gelişmeleri görüşeceklerini bildirdi. Rusya'da gerginlik. Wagner'in Ukrayna'dan sınırı geçerek Rusya topraklarına girdiğini öne süren Prigozhin, Rus Savunma Bakanlığı'nın bizi önlemek için gönderdiği askerler yolumuzdan çekilsin, yolumuza çıkan herkesi yok edeceğiz. Sonuna kadar gideceğiz açıklamasında bulunmuştu. Wagner'in kurucusu Prigozhin, Rus ordusunu Wagner'e saldırı düzenlemekle suçlamış ve karşılık vermekle tehdit etmişti. Bu durum üzerine Rusya Federal Güvenlik Servisi, F S B, silahlı isyan suçlamasıyla ceza davası açmıştı. F S B, Rus güvenlik şirketi Wagner üyelerine, şirketin kurucusu Prigozhin'in yakalanması çağrısında bulunmuştu. Rusya Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada ise Wagner'in kamplarına saldırı düzenlediği yönündeki iddialar yalanlanmıştı. Moskova'da güvenlik önlemleri artırılmıştı.